Herkese merhabalar, iyi günler, iyi akşamlar, artık hangi saatte izleniyorsak. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz, daha doğrusu işte bahsetmek istediğimiz, içimizden gelenleri söylemek istediğimiz şey Bulgaristan'daki araba fiyatları, buradaki araba piyasası, yani Bulgaristan'da araba alınırsa ne olur? İşte zarar edilir mi, edilmez mi? Bulgaristan'daki araçlar bakımlı mı değil mi gibi bir takım böyle kendi kendime en azından merak edilir diye düşündüğüm için bir cevaplamaya gidelim dedim. Bulgaristan'da yaklaşık 4 sene yaşadım. Yani gitgelli şekilde de olsa ama dolu dolu bir 3 senemiz geçti. Burada araç sahibi de oldum. Yani burada aynı zamanda vatandaş olduğumuz için zaten gerekli bütün haklara da sahibim. İşimiz yüzünden işte firmamız, şirketimiz dolayısıyla burada dediğim gibi 4 senelik bir bulunma halimiz oldu. Tabii hala gidip gelmelerimiz devam ediyor. Şimdi araba piyasası. Yani Bulgaristan'da, daha doğrusu Avrupa'nın işte Almanya'sı, İtalya'sı, Fransa'sı da aynısı, Belçika'sı, Hollanda'sı da aynı. Yani araba fiyatları tabii ki buralarda düşük. Çünkü vergi yok. Yani araçlar üzerinden alınan vergiler bizim maalesef ülkemizdeki gibi değil. Yani kalkıp da böyle 1,5-2 araç parası bizim ülkemiz nasıl alıyor? Burada öyle bir şey yok. Burada araç üretilir, vatandaşın hizmetine sunulur. Parası olan gücü yettiğince alır arabasını gider. Ama şimdi burada da şöyle bir durum var. Özellikle Bulgaristan için konuşacağım. Bulgaristan'da aldığınız araba yani yaklaşık işte diyelim 3 sene kullandınız. Örnek veriyorum işte 2017-2018 bir araba aldınız diyelim. Ortalama düzeyde işte hangi arabayı aldınız artık siz seçeceksiniz. Yani bizim ülkemizdeki gibi değil durum. Yani bizde 2018 aldığınız bir araç. Yani aynı şimdi kendimden örnek vereceğim. Benim aldığım araç, ben 250 bin liraya aldım. İşte araç bir anda <laughs> 800'ler 900'ler bandına çıktı. Ha tabii bu durum iyi bir şeymiş gibi anlatmıyorum. İşte dövizin durumu, enflasyon durumu vesaire derken fiyatlar bu duruma geldi maalesef. Yani gönül ister işte 250 bin lirada kalsaydı, işte 300 bin lirada kalsaydı da biz 50 bin 100 bin daha ekleyip gidip sıfır araç alabilseydik ama maalesef yani bu durum hiç de iyi değil. Bu şekilde devam ediyoruz. Nereye kadar böyle gidecek hiç bilmiyorum ama söyleyeyim yani araç fiyatları artık düşmez. Ülkemizde araç fiyatları maalesef düşmeyecek. Çünkü adam şimdi gitti 800-900 bin liraya araç aldı. Yani örneğin ben şu an işte Hyundai Tucson aldık. İşte N-Line paketi işte ben aldım 900 küsür bin liraya. Araç şu an işte satış fiyatı oldu Örnek veriyorum işte 1 milyon küsür oldu. Ben şimdi bu aracı nasıl satayım yani daha ucuz fiyatlara, 900'lü yani 900 bin liraya aldığım aracı nasıl gidip 400-500 bin liraya vereyim? Sonuçta bu aracı benim aldığım fiyat belli. Ha evet, şöyle bir durum var. İşte dolar euro düşerse atıyorum işte <laughs> euro düşerse diyelim 7 liraya 8 liraya, o zaman sıfır araç fiyatları da otomatikman düşeceği için evet ikinci el piyasasında mecburen bunu ayak uydurmak zorunda kalacak ama bu şu an imkansız, yani bence imkansız. Çünkü burada dediğim gibi sıfır araç sahipleri, işte ikinci el araç sahipleri vesaire bunlar hep yüksek fiyatlara aldılar araçlarını. Neyse. Yani Bulgaristan'da aldığınız araç hiçbir şekilde üstüne katarak 3 sene sonra atıyorum değerlenmiyor. Yani en azından o ülkenin para cinsini düşünürsek değerlenmiyor. Bir de Bulgaristan'da euro sabit. Dolar adı oynadı biraz ama euro sabit gibi bir şey. Çünkü Avrupa Birliği'nin bağlı yaşayan bir ülke olduğu için burası. İşte euro 1.95, yani baktığınız zaman 1 euro 1.95 leva yapıyor. Döviz bürolarında bozduruyorsunuz zaten. Yani burada kuyumcular vesaire bunu pek takmaz. İşte burada bozdurma işlemlerini pek gerçekleştirmez. Yani o yüzden burada alacağınız araba kesinlikle değer biçecekmiş gibi düşünerek almayın. Yani alınmaz zaten. Benim aldığım bir aracım vardı, işte 25 bin levaya aldım. O zaman burada yaşarken. Ya 25 bin levaya aldığım zaman da burada para, yani bizim işte Türk liramız yani 0.70 0.65 arasında falandı. Yani şimdiki gibi 10 katı değil de böyle yani 2 katı bile yoktu diyebilirim yani. 2 katı bile değildi baktığınız zaman. Şimdi ben sattım arabayı, 3 sene kullandık, sattık. Yani araç <laughs> 14 bin levaya falan gitti. Yani 13 bin işte 700, 13.800 levaya falan gitti. Yani baktığınız zaman üstüne yaptığınız masraf vesaire, ki ben aracı yani Türkiye'de mesela yaptırdım hep bakımlarını vesairelerini, herhangi bir arıza çıktığı zaman falan dünyanın parasını da harcadık ama tabii onları unutacağız. Sonuçta aracı kullanırken çıkan şeylere katlanıyorsunuz. Tabii aracın garantisi yoktu, bir şey yoktu. Sıfır araç almadım sonuçta. 2008 model bir araç almıştım. 2016 yılında aldım aracı. Yani 7-8 senelik bir arabaydı. Yani 3200 motor, işte 220 beygir gibi 4x4, yani çetrimatik dedikleri Bulgarca ya da formatik İngilizcesi bu şekilde söyleniyor daha çok kişiler. Yani 4x4 işte bir anladık yani herkes anladı. Yani bu şekilde bir araç satın almıştım. Aracı dediğim gibi 14.000 liraya sattık. Yani burada öyle dediğim gibi üstüne koyma gibi bir durum yok. Alacağınız araba kesinlikle düşecek. Ona göre tercihinizi yapacaksınız.
Şimdi buradaki araçların zaten %99'u hep böyle Avrupa ülkelerinden gelme araçlar. Onu da söyleyeyim. Yani araç kesinlikle işte Bulgaristan'da üretilen bir araç yok. Zaten burada öyle bir fabrika yok, bir şey yok. Ona göre alacaksınız aracınızı. Hepsi Almanya'dan, işte Hollanda'dan, Belçika'dan getirilme araçlar. Orada araç iyi kullanıldıysa burada da işte alan kişi sahibi arabayı düzgün bir şekilde, arızasız bir şekilde uzun süre kullanabilir. Ama onun dışında ya çoğu araçta bir sıkıntı çıkıyor söyleyeyim. Çünkü yani burada Avrupa'nın çöplüğü derler zaten buraya baktığınız zaman. O yüzden burada alacağınız araçlar muhakkak bir kere, yani Bulgaristan'da şöyle bir anlayış da yok, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani bizde nasıl mesela aracı alırken götürürsünüz ekspertize, işte ekspert bakar. Şurada şu var der, burada bu var. Burada öyle bir şey yok. Burada öyle alabileceğiniz bir sertifika, aracın işte üzerindeki işte arızalarını gösteren resmi bir belge yok. Resmi bir kağıt yok. Yani burada anca tanıdığınız böyle çok üst donanımlı bir usta varsa götürürsünüz. Makineye bağlar vesaire, kendisi bakar falan filan. Yani onun dışında burada o tarz şeyler de yok. Yani sıfır araç alırsanız veya yeni araç alırsanız işte kazası belası inşallah yoktur. Yani bu şekilde. Ha, Mercedes'in falan atıyorum kendi bireysel servisi varmış burada mesela. Plovdiv'de işte Sofya'da falan oraya götürmeniz lazım. Mercedes için konuşuyorum bu arada. Yani kalkıp da Audi'de, BMW'de böyle bir şey yok. Ben duymadım, bilmiyorum. Ya o yüzden Bulgaristan'da durum bu. Dikkatli araç alınmalı. Hatta yapılabiliyorsa keşke işte Türkiye'ye mesela götürülse de baktırılsa ama öyle bir şans yok. Anca böyle tanıdık birinden alırsanız hadi gel götürelim aracı dersiniz. Anca öyle götürürsünüz işte. Onun dışında kesinlikle yani araç biraz böyle işte tanıdığınız bir ustanın emanetinden ancak alınabilir. Fiyatlar evet çok uygun. Yani buradaki 200 bin liraya gelen bir araç bizim ülkemizde şu an 1 milyon falan, onu söyleyeyim. Türk lirası bazında söylüyorum bunları şu anki kura göre. Yani maalesef durum bu. Buradan araç alınır mı? Alırsanız burada kullanacaksınız. Türkiye'de kullanmanız için burada yılın en az işte 6 ayını burada geçirmiş olmanız veya işte Avrupa ülkelerinin birinde geçirmiş olmanız gerekiyor ki araç işte Türkiye'ye geliş günü kazansın. Yani o hakka sahip olsun. Veyahut 2 senelik yani getirme gibi bir durumlar oluyor. Bunda da burada emekli olmuş, yani Bulgaristan'da emekli olmuş birinin üzerine ancak araç alabilirsiniz. Yani normalde de o aracı sadece o kişi kullanabilir. Türkiye'de işte polis vesaire sizi yakaladığı zaman, durdurduğu zaman aracın başında içerisinde o kişi yoksa sıkıntı çıkabilir söyleyeyim. Yani çıkıyor zaten. Çünkü zaten olayın resmiyeti bu şekilde. Durumu bu şekilde.
Hani bunları da bilmenizde fayda var. Ya Bulgaristan'da bile mesela araç kimin üstüne ise yani o kullanabiliyor. Aslında bu dünyanın her yerinde böyle ama işte bizim ülkemizde biraz daha musamma gösteriliyor buna. Bulgaristan'da da bu şekilde. İşte vekalet falan bile verme durumlarına geçilebiliyor. Yani ben işimi illa resmi yollardan halledeceğim diyorsanız bu şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Yani durum bu. Bulgaristan'daki hayat da bu. Bulgaristan'da yaşanır mı? O ayrı bir soru. Ama araba üzerinden gidebilecek, yani gidecek olursak arabalar burada gayet iyi. Uygun. Türk lirası bazında da uygun. Belki Bulgar levası ve Euro cinsinde bakarsak çok böyle aşırı şey yapmayabilir ama hani bize hitap etmeyebilir ama Türk lirası cinsinden düşünürsek zaten harika diyebilirim. Yani bizdeki 1 milyonluk bir aracı burada kalkıp 200-300 bin liraya almak yani şaka gibi gerçekten. Maalesef böyle. Yani özür dileyerek, yani maalesef böyle üzülerek söylüyorum. Durum böyle arkadaşlar. Ama bu söylediğim bu arada şu şekilde algılansın. Sıfır alacağınız araçlar yine burada da yüksek. Onu söyleyeyim. Hani bu daha çok böyle ikinci el işte araçlar için ben bunu dile getirdim. Yani kalkıp da 2010 model bir araç alacaksanız 2010 model bir araç burada diyelim ki işte Türk lirası bazında 150 bin lira yapıyor. Bizim ülkeye bir gidiyoruz, bir bakıyorsunuz 500-600 bin lira yapmış yani. Hani satılan aynı aracın tabi, yani aynı aracı bulabilirsek diye söylüyorum bu arada. Ki bazı, yani çoğu da var. Hani böyle arada 4-5 katı gibi fiyatlar oynuyor. İnsanın morali bozuluyor yani, öyle söyleyeyim. Bu videoda böyle olsun. Yani Hyundai Tucson aracımızla birlikteyiz. Aracı 100 kilometreye sabitledim. Şu an bu şekilde devam ediyorum yoluma. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.